Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Modlu Survival çekeceğiz. Geri döndüm. Açılmış. Her çok zamandan odun kırmak istiyorum. Arkadaşlar bu arada uzun süre parkur videosu gelmeyebilir. Yani devamı geleme gelemeyebilir Kıvanç'ta. Şu Kıvanç bugün hiç aktif olmadı. Herhalde bir yere gittiler diye düşünüyorum. Yoksa bugün parkur videosu gelirdi. Şu görüntü waypoint de var. Şu Valorant oynuyor oynuyor ev şey B ile açmaya çalışıyorum. Alışmışım, yine B basacaktım. Hemen ya bunu kapat. Gerek yok. Şöyle hemen bir balta yapalım arkadaşlar. Çok iyi olacak bu bizim için. Siz de şimdi anlarsınız zaten. Bu, bu, bu yüzden arkadaşlar. Hemen craftingimizi kırıp biraz daha ağaç toplayalım. Bir de biraz domuz tabii ki yok. Ben domuz eti yemem arkadaşlar. Asla. Ya da kırmızı yap yok ya. Arkadaşlar. Tek bir yokluk. Uçuyor. Gövdesi yok ve çok garip bir şey ya. Oo. Çok güzel bir yerde değiliz aslında. O kadar güzel değil. Ben daha çok böyle sulu bir yer istiyordum. Burası da suda ama ben bu şekilde sudan bahsetmemiştim. Daha böyle deniz gibi, göl gibi şeylerden bahsediyorum. Bu bayağı küçük. Aha, üç tane koyun. Hemen kesiyorum. Oha. Burası koyun çiftliği mi ya? Heh, az önce niye çıkmadıysa çıkmış. Neyse. Yemek topluyorum. Bunun da şeyini alayım. Dönüşümünü. Arkadaşlar bu ara yine modları sezon sonu ben de vereceğim. Sezon bitince. Sezon ikiyi Kıvanç yapmayı düşünüyoruz. Tabi eğer yapabilirsek. Çünkü sunucuyu açarken zorlanıyor bu aralar. Bazen çöküyor sunucu. Yani o yüzde yüz belli değil. Hemen şöyle bir kazma da yapalım. Şöyle ilk taşımızı kazalım. İlk ben, sen oto zıplama. Kapat, çekil. Heh. Tamam, şimdi daha iyi oldu.
Ha, hemen şu şekil bir tane. Allah kahretsin. Niye böyle bir şey yaptım? Hemen yap. Ben şimdi şunu al. Yap böyle. Aa. Geliştirme. Biraz kömür topladık. Ben bugün ev yapmak istiyorum. Tabii ev yapmak zaten şey biraz ilk bölüm için lazım bir şey. Sonrası için de. Arkadaşlar. Şu şekilde iki tane morfumuz var. Morfumuz var. Hemen çıkalım, şu anda gerek yok. Biraz taş kazacağım. Evimde çünkü daha çok taş kullanmayı tercih. Yok ya, taş kullanmayacağım. İlk defa yaparım arkadaşlar böyle bir şey. Daha önce hiç taş kullanmadım. Hemen. Kaç tane taş olmuş? Bir bakalım. Bir saniye arkadaşlar. Bir tane daha kazayım. Tamam. Bu sefer tahtamız, taşımız var. Gel buraya. Buraya evi buraya bir yere mi yapsak ya? Ama yok ya, çok taş var. Ben biraz daha güzel bir yer arıyorum. Hadi be inek be, işte bu. Hemen dönüşümünü bir alalım. Aldık. Oo, tavuk da var. Dönüşümü de alalım, ne olur ne olmaz. Tamam, başka koyunu öldürmeyeceğim. Aha bak, ben buraya yapabilirim. Biraz derin bir yere benziyor ama. Biraz daha. Burası neresi, ne oldu? Lan? Aa! Arkadaşlar. Çok garip. Hop. üç yüz altmış. Aha, bir tane daha renkli koyun buldum. Yani bunu öldürürsem dönüşümü gelir ve geldi. Şöyle ben yatağımı siyah yapacağım. Hem dönüşümü de gelsin. Aslında dönüşümü gelsin diye yaptım. Yatağı yapmayabilirim.
Buraları daha düz, daha çimen. Tamam, şimdi koşalım bir. Envanter de biraz karmaşık ya. Ya bu niye düşmedi? Başka ağaca mı bağlı? Yok. Neyse. Ya en sonunda... Ha, evet, en aşağıdakini, ilk en aşağıdakini kıracağız. Ben ikincisini de kırayım en aşağı. Çimen içine mi girmiş? Hadi. Bura bayağı bir ben tamam ben buraya yapacağım. Burada bayağı bir huş odunu var. Ben evimi huş odunundan yapacağım. Çünkü iç, bayağı bir huzur, bayağı bir içim rahat ediyor. Yani bu rengi. Ben de bu yüzden huş odunundan yapıyorum. Şimdiden kırk tane olmuş. Mod iyi ki var. Vallahi yoksa bir saat. Aa, ben niye shift'i bu? Aa, ben deliyim ya. Hemen şu taşın ta şeyi atmayayım. Bütün attığım şeyler geri geldi. Şu tam yeriz. <laughs> Hemen yeriz. Oo, maden de var yakınlarda şurada. Hemen gidelim. Daha sabah ve çok da akşam olacak gibi değil. Ama bir yandan akşam olmuş gibi hissediyorum. Neyse hemen şöyle. Ben biraz düz. Hemen. Bir saniye arkadaşlar. Bir şeye bakacağım da. Hı, hadi görüşürüz domuz. Cennette. Aa, su vardı ya. Tamam, sen de görüşürüz ama domuz. Cennette. Hadi görüşürüz. Ya karşı. Oo! Arkadaşlar şansa bakın. O kadar su var gidiyor. Su. Neyse arkadaşlar ya. Uyumamız lazım. Ben hemen şöyle hatta canlarda olmadan şöyle speedrun yapalım. Bu boyayla mı yapılıyordu yoksa? Ha, iyi ki boyaya çevirmemişim. Yani şöyle bir yatalım. Üç tane şey bir anda. Bu ara açtım şunu.
Yap. Evet hemen. Şimdi böyle hemen manzarası olsun istiyorum. Aa oğlum burası şey, benim benzet, ben bir yere benzettim burayı. Hemen. Şöyle zıplayınca kafam çarpmasın. O yüzden dört blok istiyorum. Aynen. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. üç, dört, beş. Şöyle bir yedi yapacağım ben. Sonra bir tane de kapı yapayım. Şu an altı oldu. Yok yedi yapayım. Bir tane kapı koyayım. Vazgeçtim. Şey, çok kararsız kaldım. Yoruma, yorumda yazarsanız ona göre düzeltirim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört. O zaman mantıken dört, dört, sekiz. Bir tane de dokuzuncu da ortaya bir, iki, üç, dört. Hemen şurası orta. Tamam ya, burası iyi. Burası da dokuz yapacağız arkadaşlar. Bayağı bir odun gerekecek. Şimdi şöyle bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam. Şimdi buradan döneceğiz. Tamam. Hemen. Hemen. Çünkü aşırı acıkmışım oyunda. Ben niye böyle bir şey yaptıysam hiç. Hemen kolaydı. Arkadaşlar bu arada yarın kardeşimle Roblox oynamayı düşünüyorum ya da bugün de gelebilir. Hiç emin değilim ama iki gün içerisinde en geç o da gelecek. Onu söyleyeyim ama yani Roblox oynayacağız ama ne oynayacağımı bilmiyorum. Her şey olabilir. Arkadaşlar yarım kalbim var ve ben arkadaşlar şimdi çok pro bir şekilde kolay arkadaşlar, bunlar kolay. Bir saniye. Ha.
Bir daha olmaz. Çünkü zaten bir sıra çektim. Böyle bir düşünce de olmuyor. Oradan kayıp aşağıya düşersem var ya canım gidebilir. Bir tane kalırsa var ya ne kadar üzülürüm. Aa bir saniye. Şimdi böyle hayır. Bir kere daha mı çıkacağım? Neyse. Böyle yapsın. Sonra arkadaşlar iki katlı yapacağım ben bu evi. Sonradan büyütürüm. Bunu da sonraki bölümlerde. Bu bölüm ev yapıp bitirmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar on yedi abone olmuşuz. Onun için herkese teşekkürler. Discord sunucuma gelirseniz sevinirim arkadaşlar. Ay yiyeyim ya, bir şey olmaz. Ha ya o kadar yemek pişirdik. Aa meşaleyi yapmayı unuttuk. Hemen yapalım. Aa bütün kömürler orada. Şu iki tanecik alalım. Ya çubuk da isteme ama. Diğer orada dışarısı için. Bir tanesini de kendime saklıyorum bu arada. Böyle söyleyeyim, madenle gezeceğim o yüzden. Şöyle. Tamam. Şu şekil hemen koydum. Şimdi envanter düzeni yapacağım bu yüzden. İlk önce nereye geldi? Şöyle bir. Öf.
Toplamda sekiz tane çubuk yapabilirim istesem. Pardon, dokuz toplamda yani. Şöyle bir tane daha bir balta yapayım. Ne olur ne olmaz. Bir tane şöyle. İlk önce şunu kullanırım. Kırılırsa diye ondan aldım. Yedek yaptım. Sonra biraz. Bu da yeter herhalde ya. Şu, şu yemeklerin hepsi piştiğine göre. Şunu da yiyeyim hatta. Arkadaşlar maalesef ki videonun bir kısmından sonrasını kaydetmemiş. Madene indim arkadaşlar. dokuz tane altın topladım ve biraz demir topladım arkadaşlar. Ee, bir de birkaç mob kestim. <clears throat> İskelet, zombi kestim arkadaşlar. Onlara dönüşebiliyorum. İstesen, istersem arkadaşlar. Hatta sonraki videoda zombiye dönüşerek başlayabilirim. Zaten madende başlayacağım arkadaşlar sonraki videoda. Haberiniz olsun. Arkadaşlar ya şimdi nasıl olduğunu anladım arkadaşlar. Meğerse arkadaşlar oyuna basarken envanterin sekizinci şey slotunu açarken sekize basmışım arkadaşlar ve sekize basınca da arkadaşlar kayıt durmuş arkadaşlar. Arkadaşlar ya <clears throat> bir de çoğu yaptığım espri de maalesef giydi kaydı tam alınmadığı için olmadı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Sizi seviyorum. Görüşürüz.